Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Bu serimizdeki güzel türkülerden biri Erzincanlı Alekber Çiçek'in türküsü Gönül Gel Seninle Muhabbet Edelim. 5 zamanlı bir eser arkadaşlar. La perdesi kararlı olarak çalışacağız bu türkümüzü. Başta notalarını tam sayfa olarak verdim. Arzu ederseniz oradan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bu notalar çalıma yönelik bağlama metotlarında basitleştirilmiş olarak yazılan notalar ve biz satır satır adım adım çalışacağız. Önce arıname olarak çaldığımız bölümden başlayalım. Notalarımızı gördük bakın. Si'lerimiz iki komalık bemol olan perde. 5 zamanlı dediğim gibi, yani eser içerisinde böyle Ankara, Ankara şeklinde ağırlıklı ilerliyor. Zaman zaman bu kalıplar değişiyor ama ritmimiz bu şekilde. Düm tek, düm tek tek, düm tek, düm tek tek şeklinde ilerliyor. Evet. Bakın ilk notalarımızda şöyle bir çalım var. Si'den do'ya birinci parmakla ve re'ye üçüncü parmakla geleceğiz. Si, do, do, re, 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 re. Evet, ilk ölçümüz bu. Bir kez daha alalım. Unutmayın, bakın Si'den do'ya birinci parmakla gelelim ki re'ye üçüncü parmağımız hazırlansın. Öğrencilerimin, özel dersle çalıştığım öğrencilerimin birçoğunda bu sorunu görüyorum. Burada Si'den do'ya üçüncü parmağı basıyor. Ondan sonra da üçüncü parmağı kaydırıyor. Bu bağlama çalımda tercih etmediğimiz bir hareket. Üçüncü parmağın kaydırılması. Evet. Hep bir sonraki gelecek aşamayı bilerek ona göre ön hazırlık. Bir daha alalım ve devam edelim. Si, do, do, re, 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 do, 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 re, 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 mi, re. Bir kez daha alıyorum. Si, do, do, re, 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 do, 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 re, mi, re, mi, re. Hemen devamına bakalım. Do, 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 si, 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 do, re, do, re, re. Bu kalıba elinizi alıştırdığınız zaman çok rahatlıkla çalabileceğiniz ezgiler arkadaşlar. Bu satırı bir bütün olarak yeniden çalıp ikinci satıra geçeceğim. Si, do, do, re, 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 do, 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 re, mi, re, mi, do, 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 si, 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 do, re, do, re, re. Bir sonraki satırımızın notalarını gördük. Si, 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 la, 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 si, do, si, do, do. Bir kez daha alıyorum. Si, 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 la, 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 si, do, si, do, do. Ve devamı. Si, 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 la, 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 la. Satırı bütün olarak alalım şimdi. Si, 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 la, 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 si, do, si, do, do, si, do, si, si, la, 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 la. Evet. Buraya kadar çalmış olduğumuz iki satır arkadaşlar araname olarak çalınıyor. Aynı zamanda türkümüzün nakaratını da oluşturan ezgi bu. Fakat devamına geçmeden şimdi türkünün çalımında farklı vuruşlar var. Biraz daha hani aşıklama olarak ben birçok derste bunu dile getirdim. Düzenli olarak derslerimi takip eden arkadaşlar buna şahit olmuşlardır. Hani benim ifade olarak çok benimseyemediğim aşıklama tavrı ifadesini fakat literatüre bir şekilde geçmiş durumda. Onun uygulamasını yapacağız. Şimdi notaları okumadan bir çalacağım bakın o şekilde. Ondan sonra da tarifini yapacağım. Bakın hava tamamen değişti. Yani şimdi bu türküyü diye çalmak ayrı. Biraz önce çaldığım gibi bir duyum sağlamak havasını tamamen değiştiriyor. Güzel bir konsantrasyon sağlıyor. Farklı bir havaya sokuyor. Onun için adım adım en sondaki la üzerinden bakın şey yapayım, izah edeyim. Bu şekilde tuttuğum bütün telleri önce vurduktan sonra bir tarayarak böyle adeta o 7 teli tıkır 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 veya o gruplanmış olan telleri ayrı ayrı duyarak ve parmağımı kaldırıyorum alttan çekerken bir sol duyumu ve hemen kapatıyorum ardından. Bakın. Anlayabildik mi? Bu çalışmayı birazcık yapalım. Ve ölçüyü tamamlayacak şekilde. Şimdi baştan bu şekilde biraz daha yavaşça çalayım.
Evet. Bunu tekrar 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 izleyerek benimle birlikte uygulamaya çalışırsanız çok daha lezzetli bir duyum elde edebilirsiniz. Ama fazlaca ilerlememiş olan, daha henüz temel mızrap kalıplarına eli alışmamış olan arkadaşlar ilk başta çalıştığımız gibi adım adım birebir nota çalarak ilerleyebilirler. Şimdi söz bölümüne geçelim. Notalarımızı gördük bakın. Burada Do'dan Re'ye birinci parmakla geçeceğiz ki Mi'ye yine hazırlık yapmış olalım. Do, re, re, mi, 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 re, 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 mi, fa, mi, fa. Burada bakın fa'ya dördüncü parmağı kullandım. Bir kez daha alalım bu iki ölçüyü. Do, re, re, mi, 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 re, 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 mi, fa, mi, fa. Devamı. Re, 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 do, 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 re, mi, re, mi. Ha burada şunu yapamaz mıyız? Yani do'ya böyle gelmektense yukarıdan alamaz mıyız? Tabii ki alabiliriz. Hemen onu da göstereyim. Do, re, re, mi, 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 re, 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 mi, fa, mi, fa, re, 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 do, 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 re, mi, re, mi. Yani şu sizde bir rahatsızlık oluşturmayacaksa bunu rahatlıkla buradan boğarak alabilirsiniz. Bir kez daha çalalım. Çünkü bu satır iki kez çalınıyor arkadaşlar. Dönüş işaretini görüyorsunuz. Do, re, re, mi, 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 re, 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 mi, fa, mi, fa, re, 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 do, do, re, mi, mi, re, mi. Ve hemen yeni satırımıza geçelim. Burada do'da uzun kaldığımız için şu baskıyı yapalım. Defalarca daha önce farklı çalışmalarımızda, derslerimizde bunu gördük biliyorsunuz. Birinci parmak do'da, dördüncü parmak solde ortada ve üçüncü parmak yukarıda yine do perdesinde. Yani re perdesinin olduğu yerde burası do olmuş oluyor akortumuzdan dolayı. Do, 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 si, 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 do, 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 re. Bir kez daha alalım. Do, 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 si, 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 do, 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 re, re. Devamı. Si, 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 la, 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 si, do, si, do, do. Ve devamındaki satırı hemen görelim. Zaten benzer ezgiler. Si, do, si, si, la, li, la, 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 li, la, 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 li, la, la, la. Hani aranamede de ikinci satırda bu ezgileri çalışmıştık. Şimdi son çalıştığımız 3 satırı biraz okuyarak getireyim. Şöyle hem notalarını görelim çaldığımız yerde. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Bunun tekrarı yapılıyor. Yani tekrarında da artık buraya do'ya böyle gitmeye gerek yok. Buradan alabiliriz. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Hemen Devamına geçelim. Arayan kimseyi almaz elim. Sonra burada bir kalıp değişikliği var bakın. Almaz elim. Oldukça anlaşılır. Hemen şu anda ekranda görmüş olduğunuz satırın devamından ya benim kimim var bölümüne geçelim. Burası başta çaldığımız ara name ile aynı ezgiye sahip bakın. Ya benim kimim var. Aynısı, gördünüz mü? Si, do, do, re, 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 do, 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 re, mi, do, re. Hemen devamına geçiyorum vakit kaybetmeden. Kime yalvarayım? Notalarıyla okuyalım. Do, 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 si, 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 do, re, do, re, do. Devamı si, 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 la, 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 si, do, si, do, do, si, do, si, si, la, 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 la. Arkadaşlar özellikle aralarda minik minik kesintiler yapıyorum. Çünkü bu eserler çok enteresan bir şekilde telife takılıyor. Dersleri o şekilde şey yapmayalım, yani telife takmayalım. Bu arada biliyorsunuz benim her dersimin videosunu, bu izlemiş olduğunuz videonun video bilgilerinde ki mutlaka video bilgilerini kontrol etmenizi ısrarla tavsiye ediyorum her derste. Performans videosunun linkini bulacaksınız. O performans videolarında zaten telif görüldüğü için orada kesintisiz böyle okumak mecburiyetindeyiz. Diğer sanatçı sayfamda yayınlıyorum onları biliyorsunuz. Orayı da takip edin. Her dersimin orada performans videosunu bulabilirsiniz. Ayrıca nota solfej videoları hazırladığımda onların linkini veya karaoke okumalarımda onların linkini göreceksiniz. İşte makam derslerimizde ilgili böyle eserlerin linklerini koyuyorum. Onun için benim videolarımı mutlaka video bilgilerini kontrol edin. Oradaki ilgili videolarda takip edin arkadaşlar. Söz bölümünde de şimdi o hani aşıklama tavrı dediğimiz o tavrı uygulayabiliriz. Yine kesintili olarak seslendireceğim. Söylese. Bak burada da hani burada mi'de uzun kalıyoruz diye şurada bir akor basımı yapıyorum. Bu ille de yapılması gerekli bir şey değil ama bunu yapacak olursanız çok daha keyifli bir hale geldiğini göreceksiniz. Ne yaptım bakın. Mi baskısında zaten üçüncü parmağım vardı. Aynı perdede orta teli ikinci parmağımla basıyorum. La orası. Ve re perdesinin olduğu yerde üst tele do'yu böldüğüm zaman la do mi çevrim akoru meydana geliyor. Minör burada. Evet.
Bak artık orada mi re mi mi gibi şeyleri yapmıyorum. Daha düz okuyorum çünkü ve burada çalımlarım böyle kuvvetli bastıra bastıra değil. Okuyorsak sesin ön planda olması için birazcık sazı geride bırakmakta fayda var. Şöyle. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Devamına geçelim artık. Araya kimseyi alma sevgilim, alma sevgilim. Ve devamında hani nakarat gibi olan baştaki araname ezgisini aktardığımız bölüm. Ya benim kimda, kime yalvarayım, kaldı kabakta kara gözüm. Bu tavra alıştıracak olursanız elinizi arkadaşlar çok daha keyifli, dediğim gibi bir duyum elde etme imkanınız olur. Bakın bu dersi aynı notalarla, bak hiçbir şey değişmiyor. Aynı notalarla kısa sap çalan arkadaşlar da çalabilirler arkadaşlar. Ben videonun üzerine işte uzun sap diye ekleyiveriyorum ama özellikle la kararlı olan türkülerde burada makamı hiç önemli değil. Yani ister Kürdi olsun, ister Hicaz olsun, isterse Uşşak olsun, Hüseyni olsun fark etmez. Hasreten la kararlı olan eserlerde yapmış olduğum uzun sap derslerini kısa sap sazlarınızla rahatlıkla çalışabilirsiniz. Ayrıca böyle kısa sap dersi istiyor birçok arkadaş. Buna hiç gerek yok. Yani orada neyi göreceksiniz? Yani zaten biliyorsunuz notaların yerlerini. Bu dersleri aynen kısa sapa uygulayabilirsiniz. İyi, yeter. Bu oldukça basit bir türküydü. Çalımı rahat. Bizim için önemli olan nedir bu türküde? 5 zamanlı bir eseri çalışıyor olmamız ve 5 zamanlı eserlerin mızrap uygulamalarıyla alakalı çalıştık bu türküyü. Ve nefis bir türkü, fevkalade bir türkü. Rahmetli analım Ali Ekber Çiçek Hoca'yı da. Yani hayat felsefesi de çok güzel bir insandı. Müstahni yaşayan insanlardan, güzel insanlardan biriydi. Onun televizyonlarda yapmış olduğu, katılmış olduğu programlardaki bir takım konuşmalarını ben yine bu kanalda biliyorsunuz, takip ediyorsanız short videolarında zaman zaman paylaşıyorum. Böyle güzel insanlara pek bir ihtiyaç var toplumda. Evet, rahmetle analım onu da. Bir başka derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.